Sabah erkenden kalkıp kümeslerini açıyoruz. Su kaplarını yıkayıp dolduruyoruz. Yemlerini veriyoruz. Sonra da işte başlıyor curcuna. Birbirlerine sataşıyorlar, birbirlerini gagalıyorlar. Komşuların bahçesine kaçıyorlar. Biz gidiyor peşlerinden kovalıyor, yakalıyor, geri getiriyor bahçeye. Bir daha gidiyorlar, bir daha biz gidiyor, yakalıyor, geri getiriyor bahçeye. Birbirlerini zorbalıyorlar. Hele bir tanesi var, hepsi zorbalıyor. Oradan kaçıyor oraya gidiyor, oradan zorbalıyorlar. Oradan kaçıyor buraya, bu yana geliyor, buradan zorbalıyorlar. Buradan kaçıyor, oradan zorbalıyorlar. Hayvan bıkmış. En sonunda kalktı büyüklerin kümesine geçti. Büyüklerin kümesine biraz rahat etti. Orada da zaten annesi var. Annesi bırakmış da bu ortanca yavrulardan bu. Sürekli zorbalanan. Annesi de zaten uzun zamandan beri bıraktı bu yavruları. Büyük kümese geçti. Daha doğrusu büyük değil, horozun kümesine geçti. Şimdi işte annesinin koruması altında bakalım. Bakalım nereye kadar sürecek. Bu da tavuk yani. Hani bir şey olsa üzülürüz. Hele o en küçükler, ay nasıl yaman, nasıl yaman. Büyüklere, ortancalara, hepsine kafa tutuyorlar. Çoğu da horoz. Hem birbirlerine kafa tutuyorlar, hem ortancalara hem büyük horozlara. Yani esas ana horoza değil yani. Esas horoza değil ama diğer bütün horozlara kafa tutuyor. Arkasında da annesi var tabii. <laughs> Annesine güveniyor. Ama tabii artık bayağı büyüdükleri için annesine horozun yanına aldık. Esas horozun yanına aldık. Bakacağız bakalım artık ama yani büyüklerle öyle çok fazla kavgalı didişmeli falan olayları yok yani. Sadece öyle oyun gibisinden oynuyorlar. Öyle geçiyor günleri. <laughs>